Peki eğitimimiz hakkında detaylı konuşalım. E, ne yapacağız, nelerden bahsedeceğiz? beş gün boyunca Docker ve Kubernetes konuşacağız. Kubernetes ve Docker birbirleriyle çok ilişkili konular. Şimdi fiziksel sunucu yapısına bakalım. Sanallaşmayı konuşmadan önce bir yazılım bir fiziksel sunucuda nasıl yolculuğa sahip, bunları inceleyelim. Şimdi bugün yazılım dediğimiz şey bizim birçok komponentten oluşan ve her bir komponentin de ayrı ayrı işlevi görevi olan bir bütünsel bir yapı. Dolayısıyla yazılımlar tek bir komponentle de oluşabileceği gibi normalde ideal dünyada birden fazla komponentten oluşur. Yani standart bir backend, frontend ve database yapısıyla yapısındaki yazılımları düşünürseniz bunun haricinde ek olarak sizin diğer sistemlerden veri çekecek bir A P I arayüzünüz, ödeme alıyorsanız payment komponentiniz, logları tutuyorsanız loglar için ayrı bir komponent şeklinde sizin böyle farklı farklı komponentleriniz vardır. Her bir komponent kendi iç dünyasında kendi input ve output'uyla çalışan bir yapı olmuş oluyor. Docker dediğimiz şey bir container runtime'dır işte. Bir engine'dir. Yazılımlarınızı konteynerlaştırmak için kullandığınız yazılımlardan bir tanesidir. Bugün Community Edition ve Enterprise Edition olarak iki tane versiyonu var Docker'ın. Community Edition free versiyon, ücretsiz. Ama bu yapının üzerine böyle bir takım image yönetimi, security ya da teknik destek gibi özellikler isterseniz o zaman Enterprise Edition'a geçmeniz gerekir. Ama genellikle piyasada her zaman tabii ki free versiyon kullanılır. Öyle paralı versiyon çok fazla tercih edilmez. Bugün Docker dediğimiz şey aslında bizim iki tane terim karşımıza çıkar. Bunlardan birisi Docker imajı, öbürü de Docker container'ıdır. İmaj ve container iki farklı süreç demektir. İmaj uygulamanın paketlenmesi, container ise paketin açılması anlamına gelir. Şimdi Docker Hub nedir? Docker Hub, Docker tarafından, Docker yazılım ekibi tarafından oluşturulmuş merkezi bir depodur. Ve bu depoda siz kendiniz Docker imajları oluşturabileceğiniz gibi hazır imajlar da kullanabilirsiniz. İşte custom yazdığınız Docker file'larla oluşan Docker imajlarını da barındırabilir Docker Hub. Hazır imajlar da kullanabilirsiniz. Docker Hub'ın adresi hub nokta docker nokta com'dur. Buradaki Docker imajları hem custom olabilir hem de genel imajlar olabilir. Şimdi temel Docker komutlarına bakalım. İlk komutumuz docker tire tire version'dır. Eğer sisteminize, lokalinize, sunucunuza bir Docker kurduktan sonra docker tire tire version derseniz Docker'ınızın versiyonunu görürsünüz. Docker run nginx derseniz Docker run komutu işte container çalıştırma komutudur. Docker run'dan sonra çalıştıracağınız imajın ismini vermeniz gerekir. Eğer docker run eksi d nginx derseniz Bu arka planda çalış demektir. Eksi D detach moddan gelir. Arka planda çalış, benim terminalimi alma, benim konsolumu alma, ben ek komutlar koşacağım anlamına getirir. O yüzden Docker run komutları hep eksi D ile kullanılır. Belirli bir versiyon kurmak istiyorsanız sisteminize, o zaman imaj isminizden sonra iki nokta deyip tag numaranızı vermeniz gerekir. Eğer versiyon vermezseniz en güncel, en son sürümü indirmiş olur. Sistemde çalışan konteynerları görmek istiyorsanız Docker P S komutunu kullanmanız gerekir. Duran bir konteyneri kaldırmak istiyorsanız bu durumda Docker R M komutunu kullanmanız lazım. Kubernetes Docker'a göre biraz karmaşık bir yazılımdır. Peki şimdi Kubernetes nedir? Kubernetes normal Docker'la yapamadığınız veya yapılması imkansız olan ya da çok zor olan operasyonları çok çok ileriye götüren, çok ileri seviyede container operasyonlarını, işlemlerini yapan bir orchestration tool'udur. Kubernetes dediğimiz şey Google tarafından geliştirilen ve bugün C N C F dediğimiz bir vakıf tarafından kullanıma sunulan open source bir container orchestration tool'udur. Özellikle Kubernetes son derece stabil çalışan bir yapıdır. Docker zaman zaman down olabiliyor. İşte Kubernetes'te bu olay yok. Çok sıkı geliştirildiği için, sürekli geliştirildiği için örneğin son derece sağlamdır, stabildir. Core komponentleri kolay kolay down olmaz. Orchestration dediğimizde bir numaralı tool'umuz bizim Kubernetes'tir. OpenShift Kubernetes'in G U I'sidir. Web arayüzüdür. Şimdi Kubernetes'in her şeyi C L I'dan yapılır. Docker'da olduğu gibi Kubernetes komutlarıyla C L I'dan, siyah ekrandan yaparsınız yapacaklarınızı. OpenShift'in yapmış olduğu şey ise işte Kubernetes'in arayüzünü sağlatmaktır size. Bir web arayüzüyle, işte grafiklerle, renkli web ortamıyla, bir dashboard ile e, Kubernetes'in C L I'ından aldığı çıktıları, output'ları parse eden, size sonuçları gösteren bir tool'dur. OpenShift arka planda Kubernetes artı Docker komutlarını kullanır. Yani source kodunuzu verirseniz OpenShift'e, o Docker kullanarak build alır. Aldığı build'ı kendi içerisindeki registry'e atar. O registry'den de Kubernetes'e indirip size web arayüzünden senin source kodunun çıktısı şudur diye size bunu gösterir.